Şimdi uğraşacaklar arabada. Arada mesafe bırakın, mesafe, mesafe.
Sen çık abi. Çık sen geri geri. Hadi ben de gidiyorum. Hala ben gidiyorum. Tamam hadi.
Pazardayım. dört on iki evet. Şey, Cengiz abi evden elimi temizliyor.
Şey, biraz aşağı almamız lazım. İçeri mallarla gidiyor ya. Tamam, o çıksın alacağız.
Tamam kardeşim hadi.
İnan, orada aşağı beklesene, biraz aşağı almamız gerekiyor. Gir oraya bir bekle. İnan oraya geç bir bekle, gel aşağı alacağız. Hakan.
Tut tut yani, tut şunu baba.
Aşağı alacağız.
Oradan tutma, kırılır.
Hakan. Evet. Geçin abi.
Mesafe bırakarak geçin, mesafe.